Ne yapıyorsunuz burada? Erol Bey iyi değil mi?
İyi. Artık beni yanında istemiyor. Ama gidemedim.
Belki biraz yalnız kalmak size de iyi gelir. Ben Erol Bey'i ziyaret edeyim, sonra sizi de eve bırakırım. Tamam mı?
Tamam.
Çok iyi gördüm sizi.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Ne teşekkür, aşk olsun. İstediğiniz bir şey var mı getirmem gereken, almam gereken?
Hayır, teşekkür ederim.
Pardon. Efendim?
Elif.
Ömer.
Beni bıraktılar.
Hah, bırakmışlar.
Ah.
Ben babanın yanındayım.
Nasıl? İyi mi?
Evet, çok iyi.
Versene bir dakika. Onu da konuşayım.
Tamam, sizi istiyor.
Oğlum?
Babacığım. İyisin değil mi?
Evet, sesini duyunca daha da iyi oldum. Nasılsın? Çok merak ettim seni Ömer.
Gelince olan biteni hemen anlatacağım babacığım. Önce bir eve uğrayıp üstümü değiştireyim. Sonra yanına geleceğim.
Tamam canım, Elif'i veriyorum.
Buraya mı geliyorsun?
Önce eve uğrayacağım.
Ben de geleceğim. O zaman evde görüşürüz.
Tamam sevgilim. <laughs>
Neyse, aklım hep ondaydı. Bir de sende. Niye böyle oldu Elif? Halledin artık şu aranızdaki meseleyi. Böyle şeyler olur. Hepimizin başına geldi. Ama uzatmayın. Ömer seni çok seviyor. Sen çok dürüst, çok açık sözlü bir insansın Elif. Böyle zamanda az bulunur bir erdem. Hele bir eş için. Ayrıca evimize neşe getirdin. Daha tavlada hesaplaşamadık seninle.
Siz hele bir çıkın hesaplaşırız. Ama siz yine de yenilgiye hazırlıklı olun.
Gayet iyi. Ömer. Sonunda yanımızdasın.
Sonunda. Baba, iyi görünüyorsun.
Evet, hızla toparlanıyor. İçecek bir şey ister misin?
Olabilir. Bir kahve içerim.
Tamam, o zaman sana iki şekerli bir kahve isteyeyim.
Seni çok merak ettim Ömer. Bir delilik yaparsın diye çok korktum. Adamın durumu nasılmış? Haber var mı?
Henüz bir değişiklik yok baba.
Nasıl oldu bu kaza?
Birden dengesini kaybedip merdivenlerden düştü. Her şey bir anda olup bitti. Tabii tartışıyorduk. Bunun mutlaka etkisi olmuştur.
Ne zamandır biliyordun?
Bir ay önce. Hani sen Milano'ya gitmiştin ya. Birkaç ay kalmıştın.
O kadar eski demek ki.
Annem yanlış anladığımız konusunda ısrarlı. Ama bilmiyorum baba.
Hadi meraktan çatlatma insanı, anlat.
Ne anlatacağım ki?
Aşk olsun Ömer ya. Telefonda harika haberim var dedin ya.
Her şey ne kadar hızlı değişiyor. Hayret. Dünyanın en güzel haberini alıyorsun. Sonra aynı haber inanılmaz bir şekilde canını acıtıyor.
Ömer ne oldu?
Elif hamile.
Harika bir haber bu.
Oh, sonunda iyi bir şeyler oluyor.
Baba, bebeği istemiyor Elif.
İstemiyor mu? Neden?
Boşanmaya karar vermiş.
Siz deli misiniz? Bu durumda ayrılık da neyin nesi Ömer?
Baba, ayrılık benim kararım değil. Elif'in kararı.
Peki bir şey yapmayacak mısın?
Benim ve bebeğimi istemeyen biri için ne yapabilirim? Hayır. Hiçbir şey yapmayacağım. Benim için bu konu kapandı.
Onu ikna etmen gerek Ömer. Çocuk her şeyi değiştirebilir. Sizi yakınlaştırabilir. Annen sana hamile kaldığını öğrenince sevinçten delirmiştik. Her şey ikinci plana düşmüştü. Hayat senin etrafında dönmeye başlamıştı. Bu mutluluğu yaşamanız lazım.
Beni istemiyor baba. Yapabilecek bir şeyim yok.
Hoş geldin Filizciğim.
Hoş bulduk.
Gel kızım. Geç canım.
Nasılsınız?
Nasıl olalım Filiz? Çok üzgünüm. Ne yapacağımı şaşırdım valla. O da çok üzgün. Sabahtan beri odasından çıkmadı. Ağzına tek lokma koymadı.
Uyuyor mu?
Hı. Az önce yemek götürdüm, istemedi. Ben de çorba yaptım.
Ben onunla bir konuşayım.
Konuş konuş. Belki seni dinler.
Anne bir rahat bırakmadın beni.
Arkadaşa ihtiyacın vardır diye düşündüm.
Filiz.
Biraz konuşalım mı?
Tabii. Gel, otursana. Olanlardan haberin var herhalde.
Var. Az önce Ömer'le birlikteydim. Bir bebek beklediğini söyledi.
Evet.
Onu istemediğin doğru mu? Gerçekten aldırmayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Elif, bu çok önemli bir karar. İyi düşündün mü? Her ilişkide sorunlu zamanlar olur. Ama bebeği aldırmak geri dönüşü olmayan bir şey. Ya sonra pişman olursan?
Başka çare yok Filiz. Günlerdir düşünmekten yoruldum artık.
Ama sen de sorunu tek başına çözmeye çalışıyorsun. Başka çare olmadığını nereden biliyorsun ki? Hem bebeği aldırma kararını Ömer'e danıştın mı? Bence sormalıydın.
O bebeğin doğmasını istersen olacaktı peki?
Neden aldırmak istediğine Ömer'i ikna etmen gerekecekti.
Hiç haber olmasa daha iyiydi. Ama annem sağ olsun.
Bence annen doğru yapmış. Hem böyle kaçak bir tavır sana hiç yakışmıyor.
Bana kızma. Şu anda en son düşündüğüm şey bir çocuk. Ömer'le sorunlarımız var. Bu durumda doğurmayı nasıl düşünebilirim?
Neymiş Ömer'le sorunlarınız?
Biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum. Size baktığımda karısına çok düşkün ve bir dediğini iki etmeyen bir koca görüyorum sadece. Sorun sende olmasın.
Her neyse. Sorun var yani. Benden kaynaklanıyor olması bir şey değiştirmez. Kararım kesin.
Peki. Sen bilirsin Elif. Ben sadece verdiğin kararın nelere mal olacağını hatırlatmak istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.